Bir köpeğimden bir mesaj bekliyordum. O da kimse göndermedi o mesajı bana. Bir tek orada üzüldüm. Hani yaşıyor mu yaşıyor.
Mesaj ne köpeğinden beklediğin?
Köpeğim hani belki bir köpeğimin bir fotoğrafı.
Hayati tehlikesi mi vardı?
Yok abi 12 yaşında. 12 yaşında Pekines. Hani onun bir fotoğrafı olsaydı iyi olurdu diyor.
Tamam, ben getireceğim o zaman köpeğini resmini.
<laughs> Vallahi güzel olur. <laughs> Süper olur.
Adı?
Mes.
Ne demek mi?
Abi eski sahibi ismi Mesut'muş. <laughs> Tamam mı? O da kısaltılmışı Mes koymuş.
Peki bir şeyi merak ediyorum. Bu köpeğin niye eski sahibi var?
Abi bakamadı, ben baktım o yüzden. Bana verdi. O yüzden benim oldu.
Ne kadar sonra bakamadı?
Abi 9 sene o baktı. Şimdi 12 yaşında. 9 yaşında sonra ben aldım.
Vallahi gerçek bir hayvan seversin. Seni alkışlıyoruz buradan.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Peki.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum.
Ersin, sana da soralım. Senin nasıl geçti iletişim ödülü?
<laughs> Abi çok güzel geçti benimki. Hani ben hem köpeğimi de gördüm. Ondan sonra annemi babamı işte kardeşlerimi gördüm. Ama bu karede hani empati kurarsak benim ailem şimdi izleyecek ya bunu. O köpeğin o karede ne işi var diye bana fırça atabilirler <laughs> ama onu ayrı görmek isterlerdi. Ama ben gerçekten çok mutlu oldum. Duygu seli yaşanıyor. Arkadaşlarımı da görünce çok mutlu oldum.
Köpeğin kaç yaşındaydı?
12 abi. Yaşı gelmiş evet. Ama abi bence benim kadar yaşar o. <laughs> Çok mutluyuz biz onunla. Sadık bir dostum. O yüzden abi bu iletişim oyunu gerçekten bundan sonra çok önemsiyoruz.